Herkese merhaba değerli izleyiciler. P A T V kanalına hoş geldiniz. Ben Zehra Nurduran. Bugün sizlere gündemdeki gelişmeleri aktaracağım. Türkiye Mersin balığından siyah havyar üretiyor. Türkiye su ürünleri alanında önemli bir adım atarak Mersin balığından siyah havyar üretmeye başladı. Modern tesislerde üretilen bu değerli havyar gramı yaklaşık bir eurodan dünya pazarına sunuluyor ve ülkemizi uluslararası alanda öncü konuma taşımayı hedefliyor. Bolu'daki Gölköy Su Ürünleri tesislerinde yılda yaklaşık beş yüz bin Mersin balığı yavrusu üretiliyor. Bu yavrular özellikle Karadeniz'deki stokları arttırmak için kullanılıyor. Tesis kapalı devre sistem teknolojisiyle su tasarrufu sağlarken yüksek verimli üretime olanak tanıyor. Su Ürünleri Genel Müdürü Turgay Türkyılmaz, Türkiye'nin bu alanda önemli bir merkez haline geldiğini vurguladı. Dünyanın en değerli havyar türlerinden biri olan Husosu tipi Mersin balığı havyarı uluslararası pazarda büyük ilgi görüyor. Gram fiyatı yaklaşık bir eurodan olan bu havyar Türkiye markasıyla dünya pazarında rekabet edebilecek düzeyde. Elazığ'daki dünya standartlarındaki tesis ticari üretimi başlatmış durumda. Cinsel olgunluğa ulaşmış balıklardan elde edilen havyar sürdürülebilir ve kontrollü üretim politikalarıyla uluslararası pazara sunuluyor. Türkiye bu yatırımlar ve modern üretim teknikleriyle üretim kapasitesini arttırıyor ve yüksek kaliteli siyah havyarı dünya pazarına sunarak adını duyurmasını hedefliyor.